Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu iftiharla sunar. Radyo Tiyatrosu. Eser Nutuk. 2. Söylev 7. Bölüm. Seslendiren Ozan Çolak.
Şimdi saygıdeğer efendiler, isterseniz size büyük bir komployu anlatayım. 26 Ekim 1924 günü geç vakit, 1. Ordu Müfettişi Kazım Karabekir Paşa'nın görevinden çekildiğini bana bildirdiler. Müfettiş Paşa, Genelkurmay Başkanlığı'na yazdığı çekilme dilekçesinde verdiği teftiş raporlarının ve ordumuzun yükselip güçlendirilmesi için sunduğu tasarıların dikkate alınmamasından büyük üzüntü duyduğunu söylüyor. Görevini milletvekili olarak daha büyük bir vicdan rahatlığı içinde yapabileceğine inandığından ordu müfettişliğinden çekildiğini bildiriyordu. Efendiler, Kazım Karabekir Paşa'nın rapor ve tasarıları ilgili yerlerde incelenmiş, kabul edilebilir ve uygulanabilir olanları dikkate alınarak uygulanmıştı. Böyle olmayan önerileri ise elbette dikkate alınmamıştı. 30 Ekim günü de Fuat Paşa'nın Ankara'ya geldiğini öğrendim. Kendisini akşam yemeğine Çankaya'ya davet ettim. Geç vakte kadar bekledimse de gelmedi. Kendisini aratırken öğrendim ki Fuat Paşa'yı Ankara'ya varışında Rauf Bey karşılamış. Milli Savunma Bakanı Fevzi Paşa ile görüştükten sonra çıkarken emir subayına milletvekilliği görevime başlayacağımdan 2. Ordu Müfettişliği görevimden bağışlanmamı dilerim diyen dilekçesini bırakmış. Milletvekilliğinden çekildiğini meclis başkanlığına bildirmiş olan Refet Paşa'nın çekilme yazısı ise Rauf Bey tarafından geri aldırılmıştı. 18 Ekim günü 1,5 ay süren bir yurt gezisinden Ankara'ya dönüşümde beni karşılayanlar arasında Rauf ve Adnan Beyleri görememiştim. Oysa dargınlık belirtisi sayılabilecek böyle bir davranışlarını beklemiyordum. Efendiler, bir komplo karşısında bulunduğumuzu düşünmekte bir saniye bile duraksamadım. Durum şuydu. Bir yıldan beri, yani Rauf Bey'in Bakanlar Kurulu Başkanlığından çekilişinden beri Rauf Bey'le Kazım Karabekir, Ali Fuat ve Refet Paşalar ve başkaları arasında bir düzen düşünülmüştür. Bundan başarı sağlayabilmek için orduyu ele almak gerekli görülmüştür. Bu amaçla Kazım Karabekir Paşa 1. Ordu Müfettişi olarak eskiden komutanlık yaptığı Doğu illerinde dolaşırken Ali Fuat Paşa da politikadan hoşlanmadığını, yaşamını askerlik mesleğine adamak istediğini ileri sürmüş ve 2. Ordu Müfettişliğine gitmişti. 3. Ordu Müfettişi Cevat Paşa ile ona bağlı Kolordu'nun komutanı Cafer Tayyar Paşa'nın da bu düzende kendilerine katılabileceklerini düşündüler.
Bir yıl, ordular üzerinde kendi görüşlerine göre çalışıp orduları yanlarına kazandıklarını sandılar. Bu bir yıl içinde Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması gibi işlemlerimiz ortaklaşa düzen kuranları birbirlerine daha çok yaklaştırdı ve birlikte çalışmalarına yol açtı. Eyleme siyaset yoluyla geçeceklerdi. Uygun zaman ve fırsatı bekliyorlardı. Siyasal alandaki ve ordudaki hazırlıklarını yeterli görüyorlardı. Gerçekten Rauf Bey ve benzerleri parti içinde kalmayı başararak meclisin tatil döneminde milletvekilleri üzerinde çalışabilmişti. Seçim kazanamayan ikinci grup milletvekilleri aracılığıyla da bütün yurtta ulusu bize karşı kışkırtma fırsatı bulmuşlardı. Ülke içinde bir takım gizli örgütler de kurmaya başladılar. İstanbul'da Vatan, Tanin, Tevhid-i Efkar, Son Telgraf ve Adana'da Tok Söz gibi gazetelerle işbirliği yaptılar. Kamuoyunda genel bir görüş ayrılığı yarattılar. Hakkari bölgesinde Nesturi ayaklanmasını bastırmaya çalışırken İngiltere'de bize bir ultimatom vermiş, meclis olağanüstü toplanarak savaş olasılığını göze almıştık. İşte sözü geçen kişiler bir yabancı devletin bize saldırabileceği bu çetin günlerde kendileri de bize saldırarak hedeflerine kolayca ulaşabilecekleri düşüne kapıldılar. Savaşa hazır durumda bulundurmak zorunda oldukları ordularını başsız bırakıp daha önce sevmediklerini söyledikleri siyaset alanına koştular. Toplanmış olan mecliste ortaya atılan eğitim ve göçmenlerin yerleştirilmesi gibi çetin sorunlar da bu koşullarını çabuklaştıracak nitelikteydi. Çünkü çok yandaş kazanabilecekleri görüşünü pekiştiriyordu. Efendiler, bu komployu öğrendikten sonra önlemini bulmakta güçlük çekilmedi. Mecliste gensoru görüşmelerinin başladığı 30 Ekim akşamı yemeğe beklediğim Fuat Paşa gelmedi. Ama İsmet Paşa ile Milli Savunma Bakanı Kazım Paşa geldi. Çok kısa bir görüşme sonunda komploya karşı tutulacak yol kararlaştırıldı. Hemen milletvekili de olan Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa Hazretlerinden milletvekilliğinden çekildiğini meclis başkanlığına bildirmesini telefonla rica ettim. Daha önce de bu düşüncede olduğunu bildiğim paşa ricamı hemen yerine getirdi. Milletvekili olan komutanlara da şu şifre telgrafı çektirdim. Bana olan güven ve sevginize dayanarak gördüğüm önemli bir gereklilik üzerine hemen milletvekilliğinden çekilme yazınızı meclis başkanlığına telle bildirmenizi öneririm. Gerekçe olarak tüm varlığınızı önemli olan askerlik görevine kayıtsız, koşulsuz bağlamak istediğinizi belirtmeniz yerinde olur. Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa da önerim üzerine çekilme yazısını vermiştir.
Efendiler, o gece sabaha kadar 1. 2. 3. ve 5. Kolordu komutanlarından gelen yanıtlarda önerimin olduğu gibi ve hemen uygulandığı bildirildi. 3. Ordu Müfettişi ile 7. Kolordu Komutanı bana karşı güven ve sevgileri konusunda güvence verdikten sonra seçim bölgeleri halkına karşı olan sorumlulukları dolayısıyla benden önerimin nedenini sordular. Kendilerine verdiğim yanıtta, komutanların milletvekili de olmalarının ordu içinde gerekli disiplinle bağdaşmadığı kanısına varılmıştır. 1. ve 2. Ordu müfettişlerinin görevlerinden çekilip meclise dönerek orduları elverişsiz bir zamanda başsız bırakmış olmaları bu görüşü doğrulamaktadır, dedim. Efendiler, milletvekili olan Genelkurmay Başkanı ve komutanlar, orduda siyasetle uğraşan kimselerin bulunmasındaki sakıncayı anlayarak önerimi iyi karşıladıktan ve bana karşı güvenlerini eylemleriyle gösterdikten sonra Kazım Karabekir ve Ali Fuat Paşalara Milli Savunma Bakanlığı'nca verilen buyrukla yerlerine atanan kişilere askeri görevlerini yöntemine uygun olarak devir ve teslim edip sonucu bildirmeleri istendi ve ancak bundan sonra meclise girebilecekleri bildirildi. Meclise girmiş olan Kazım Karabekir Paşa ve Fuat Paşalar istenen işlemleri tamamlayıncaya kadar meclisten çıkarıldı. Milletvekilliğinde kalmak isteyen iki ordu komutanının ordu ile ilişkisi kesildi. Böylece komplo kuranların meclise ve kamuoyuna karşı ordu ile yapmak istedikleri blöf ortaya çıkarıldı. Mecliste başlayan gensoru görüşmeleri dolayısıyla da Başbakan İsmet Paşa yaptığı öneriyle sahnenin perdesini kaldırdı. Birçok milletvekilleri, dedi, gensorunun konusundan çok türlü bakanlıkların işlerine değinmiş, dahası Başbakanın devletin iç ve dış politikasını ele almak istemişlerdir. Bu isteklerin hepsini seve seve benimsiyorum. Gensorunun önem ve kapsamının hiçbir bakımdan kısıtlanmamasını öneriyorum. Ben güzel taktiği severim. Hükümet, açıktan ve cepheden çarpışmayı kabul etmekle oyun hazırlığı yapanların oyunlarını oynamalarını çabuklaştırdı. Efendiler, hükümetten yana ve ona karşıt olmak üzere 30'a yakın milletvekili söz aldı. Söz sırası karşıt görüşlerden Rauf Bey'e gelmişti. Rauf Bey konuşmasında döndü, dolaştı, en sonunda ilke sorununa dayandı. Tutumumuz, yolumuz sınırsız ve koşulsuz ulusal egemenlik ilkesidir, dedi. Yunus Nadi Bey'in sesi işitildi. Cumhuriyet! Rauf Bey yanıt vermedi. Cümlesini şöyle tamamladı. Ulusal egemenliğin belirdiği biricik makam Büyük Millet Meclisi'dir. Cumhuriyet sesleri bütün meclis salonunu doldurdu. İhsan Bey, sözleriniz açık değildir Rauf Beyefendi.
Rauf Bey, açıktır, çok rica ederim İhsan Beyefendi, dedi. İhsan Bey de pek açık değildir, uzun süredir sizinle anlaşamadık, dedi. Söz alan Recep Bey, sayın arkadaşlar, dedi. Yurdun yükselişini kesinlikle sağlayacak olan bu davayı bugüne değin boğazımıza kadar kan içinde yoğrularak yürüte geldik. Bundan sonra en büyük yanlışlık duraksamalar, kuşkular ve açık olmayışlardır. Bunların nereye varacağını kimse bilmez. Efendiler, Rauf Bey, hükümete neden karşıt olduğunu iyi anlatabilmek için şöyle bir açıklama yapmaya gerek gördü. Efendiler, dedi. Değil halifeci ya da sultancıya, bu makamın haklarını alabilecek herhangi bir makama karşıyım. Rauf Bey, halifeci ve sultancı olmadığını söylerken, Cumhurbaşkanlığı makamına, Cumhurbaşkanına karşı olduğunu açıklayıp ilan ediyordu. Daha önce yeri geldiğinde söylediğim gibi Rauf Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti biçiminde diretiyordu. Yani ad değişse de, Cumhuriyet adı verilse de devlet örgütünün o nitelikte tutulmasını istiyordu. Niçin? Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamı, halifelik ve saltanat makamının haklarını alabilirmiş. Efendiler, bunlar Recep Bey'in dediği gibi boş sözler değil de nedir? Bu gibi sözlerle kurulan mantık aldatma değil de nedir? Gensoru görüşmelerinin son gününde Yunus Nadi Bey, Rauf Bey'in bu sözüyle ilgili olarak şunları söyledi. Rauf Bey'e göre halifelik ve saltanat makamının hakları vardır. Sakın kimse almasın. Günün birinde belki kullanılacaktır. Oysa anayasa çıkmıştır. Bütün makamlar yasayla saptanmıştır. Ama yine de boş öyküler, boş sözler söylemektedir. Efendiler, gensoru görüşmelerine son vermek zamanı gelmişti. Görüşmelerin yeterliği önergesi kabul edildikten sonra meclis soruşturması önergesi oylandı ve 19 oya karşı 148 oyla reddedildi. Efendiler, düşünülebilir ki her hükümet için her zaman gensoru verilebilir. Bir gensoruya bu kadar önem vermek doğru mudur? Şunu bilginize sunayım ki söz konusu olan gensoru olağan bir gensoru değildi. Komplonun bir aşamasıydı. Bu gensoru oyunundan sonradır ki karşıtlarımız maskelerini atmak zorunda bırakıldılar. Bilindiği gibi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası diye bir parti kurdular. Gizli ellerin düzenlediği parti programını da ortaya attılar. Cumhuriyet sözcüğünü ağızlarına almaktan bile çekinenlerin, Cumhuriyeti doğduğu gün boğmak isteyenlerin kurdukları partiye Cumhuriyet hem de İlerici Cumhuriyet adını vermeleri nasıl ciddi ve ne kadar içtenlikli sayılabilir? Rauf Bey ve arkadaşlarının kurdukları parti Tutucu adı altında ortaya çıksaydı belki anlamı olurdu.
Parti, dinsel düşünce ve inançlara saygılıdır ilkesini bayrak olarak eline alan kişilerden iyi niyet beklenebilir miydi? Bu bayrak yüzyıllardan beri bilgisizleri, bağnazları ve boş inançlara saplanıp kalanları aldatarak özel çıkarlar sağlamaya kalkışmış kimselerin taşıdığı bayrak değil miydi? Türk ulusu yüzyıllardan beri sonu gelmeyen yıkımlara, içinden çıkabilmek için büyük özveriler isteyen pis bataklıklara hep bu bayrak gösterilerek sürüklenmemiş miydi? Cumhuriyetçi ve ilerici olduklarını zannettirmek isteyenlerin yine bu bayrakla ortaya atılmaları, dinsel bağnazlığı coşturarak ulusu cumhuriyete, ilerlemeye ve yenileşmeye karşı kışkırtmak değil miydi? Yeni parti, dinsel düşünce ve inançlara saygı perdesi altında biz halifeliği yeniden isteriz, biz yeni yasalar istemeyiz, bize mecelle yeter, medreseler, tekkeler, cahil softalar, şeyhler, müritler, bizimle birlik olunuz. Çünkü Mustafa Kemal'in partisi sizi gavur yapacak, size şapka giydirecek demiyor muydu? Efendiler, yaşanan olgu ve olaylar da açıkça gösterip kanıtladı ki, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası programı en hain kafaların ürünüdür. Bu parti yurtta suikastçilerin, gericilerin sığınağı ve umut dayanağı oldu. Dış düşmanların yeni Türk devletini, taze Türk Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik planlarının kolayca uygulanmasına yardım etmeye çalıştı. Tarih, özel olarak düzenlenmiş yaygın ve gerici Doğu ayaklanmasının nedenlerini araştırdığı zaman, onun önemli ve belirgin nedenleri arasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın dinsel alanda verdiği sözleri ve Doğu'ya gönderdiği sorumlu sekreterin kurduğu örgütleri, yaptığı kışkırtmaları bulacaktır. Efendiler, politika dünyasında birçok oyunlar görülür. Ama kutsal bir ülkünün belirişi olan Cumhuriyet yönetimine karşı, çağdaşlaşmaya karşı bilgisizlik, bağnazlık ve her türlü düşmanlık ayağa kalktığı zaman ilerici ve cumhuriyetçi olanların yeri, gericilere umut ve etkinlik kaynağı sağlama yeri olmamak gerekir. Ne oldu efendiler? Hükümet ve meclis olağanüstü önlemler almaya gerek gördü. Takrir-i sükûn yani dirlik düzenliği sağlama yasasını çıkardı. İstiklal mahkemelerini çalıştırdı. Ordunun savaşa hazır 8 tümenini ayaklanmaları bastırmak için uzun süre görevlendirdi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası denilen zararlı kuruluşu kapattı. Sonunda elbette Cumhuriyet başarı kazandı. Ayaklananlar yok edildi. Ama Cumhuriyet düşmanları büyük komplolarının sona erdiğini kabul etmediler. Alçakça son bir girişimde bulundular. Bu da İzmir'de düzenlenen suikast biçiminde belirdi. Cumhuriyet mahkemelerinin eli bu kez de Cumhuriyeti suikastçilerin elinden kurtarmayı başardı.
Efendiler, aldığımız olağanüstü önlemleri onlara gerek kalmadığı görüldükçe kaldırmakta duraksamadık. Nitekim İstiklal Mahkemeleri iş bittiğinde kaldırıldığı gibi Takriri Sükûn Yasası da yürürlülük süresi sonunda yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin incelemesine sunulmuştur. Meclis, yasanın daha bir süre yürürlükte kalması gerekliliği görmüşse de kuşkusuz bu ulusun ve cumhuriyetin yüksek yararları içindir. Takriri Sükûn Yasası'nın yürürlükte ve İstiklal Mahkemelerinin çalışmakta olduğu süre içinde yapılan işleri göz önüne getirecek olursanız, meclisin ve ulusun güveninin tam yerinde kullanıldığı kendiliğinden anlaşılır. Ülkede büyük ayaklanma ve suikastler önlenerek sağlanan dirlik ve düzenlik elbette kamuyu sevindirmiştir. Efendiler, ulusumuzun giymekte olduğu ve bilgisizliğin, aymazlığın, bağnazlığın, yenilik ve uygarlık düşmanlığının simgesi gibi görünen fesi atarak, onun yerine bütün uygar dünyanın kullandığı şapkayı giymesi ve böylece kafa yapısıyla da uygar toplumlardan hiçbir farkı olmadığını göstermesi gerekiyordu. Bunu Takriri Sükûn yasası yürürlükte bulunduğu sırada yaptık. Bu yasa yürürlükte olmasaydı yine yapacaktık. Ama bunu yasanın yürürlükte oluşu da kolaylaştırdı denirse bu çok doğrudur. Gerçekten de böylece kimi gericilerin kamuoyunu geniş ölçüde zehirlemesine meydan bırakılmamıştır. Tekke ve zaviyelerle türbelerin kapatılması ve bütün tarikatlarla şeyhlik, dervişlik, müritlik, çelebilik, falcılık, büyücülük, türbecilik ve benzeri bir takım sanların yasak edilerek kaldırılması da Takriri Sükûn yasası yürürlükteyken yapılmıştır. Bunlarla ilgili işlem ve uygulamaların toplumumuzun boş inançlara bağlı, ilkel bir topluluk olmadığını göstermesi bakımından ne kadar zorunlu olduğu açıktır. Bir takım şeyhlerin, dedelerin, seyitlerin, çelebilerin, babaların, emirlerin arkasından sürüklenen ve talihlerini, yaşamlarını falcıların, büyücülerin, üfürükçülerin, muskacıların ellerine bırakan insanlardan oluşmuş bir topluluk, uygar bir ulus olarak görülebilir mi? İşte biz Takriri Sükûn yasasının yürürlükte oluşundan yararlandıksa, ulusumuzun alnını olduğu gibi açık ve temiz göstermek için, ulusumuzun bağnaz ve orta çağcıl olmadığını kanıtlamak için yararlandık. Efendiler, ulusumuzun toplumsal, ekonomik, kısacası uygar yaşamla ilgili bütün işlem ve ilişkilerinde verimli sonuçlar getiren yeni yasalarımız da, kadın hak ve özgürlüklerini sağlayan ve aileyi sağlamlaştıran medeni kanun da bu dönemde yapılmıştır. Şunu söylemeliyim ki, biz her araçtan yalnız ve ancak bir düşünceyle yararlanırız. O düşünce şudur: Türk ulusunu uygar toplumlar içinde yaraştığı yere yükseltmek ve Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha çok güçlendirmek, bunun için de zorbalık düşüncesini öldürmek.
Saygıdeğer efendiler, günlerce zamanınızı alan uzun ve ayrıntılı sözlerim en sonunda tarih olmuş bir dönemin öyküsüdür. Bunda ulusum için ve yarınki çocuklarımız için dikkat ve uyanıklık sağlayabilecek kimi noktaları belirtebildiysem kendimi mutlu sayacağım. Efendiler, burada söylediklerimle ulusal varlığı sona ermiş sayılan büyük bir ulusun bağımsızlığını nasıl kazandığını, bilim ve tekniğin en son ilkelerine dayalı ulusal ve çağdaş bir devleti nasıl kurduğunu anlatmaya çalıştım. Bugün ulaştığımız sonuç, yüzyıllardan beri yaşanan ulusal yıkımların yarattığı uyanıklığın ve bu sevgili yurdun her köşesini sulayan kanların karşılığıdır. Bu sonucu Türk gençliğine emanet ediyorum. Ey Türk gençliği! Birinci ödevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar korumak ve savunmaktır. Varlığının ve geleceğinin biricik temeli budur. Bu temel senin en değerli hazinendir. Gelecekte de seni bu hazineden yoksun kılmak isteyecek iç ve dış düşmanların olacaktır. Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti savunmak zorunluluğuna düşersen, göreve atılmak için içinde bulunacağın durumun olanak ve koşullarını düşünmeyeceksin. Bu olanak ve koşullar çok elverişsiz bir nitelikte belirebilir. Bağımsızlığını ve cumhuriyetini yıkmak isteyecek düşmanlar, bütün dünyada benzeri görülmemiş bir üstünlük kurmuş olabilirler. Zorla ve aldatmayla sevgili yurdun bütün kaleleri alınmış, bütün gemiliklerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve yurdun her köşesi düşman eline geçmiş olabilir. Bütün bu koşullardan daha acı ve daha korkunç olmak üzere, ülkede yönetimi elinde bulunduranlar aymazlık, sapkınlık ve hatta hainlik içinde bulunabilirler. Hatta bu yöneticiler kişisel çıkarlarını ülkeye giren düşmanların siyasal amaçlarıyla birleştirebilirler. Ulus yokluk ve yoksulluk içinde yıkılmış, bitkin düşmüş olabilir. Ey Türk geleceğinin çocuğu! İşte bu ortam ve koşullar içinde bile ödevin, Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Gerekli olan güç damarlarındaki soylu kanda vardır.